Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni bölüme hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Evet, nasılsınız arkadaşlar?
İyiyiz efendim, siz nasılsınız?
Teşekkürler, ben de iyiyim.
İyiyiz.
Ya bir dakika, gerçekten biz niye böyle hep sizli bizli konuşuyoruz kendi aramızda? Sen nasılsın
<laughs>
Ne haber dostum falan.
kardeşim?
Aynen, hakikaten ya niye böyle
<laughs> Hemen bir samimiyet.
<laughs> Sokak ağzı.
bu şeyin nereden evet kaptık siz biz falan, ne yapıyorsun? Ne haber abi?
Ya, ya yorumlarda hadi
Falan yani
<laughs>
tamam onu şey yapıyoruz hani siz biz nezaketimizi koruyoruz da kendi aramızda bari
kendi
Kendi
yani yakınız
aramızda
aramızda nezaketimizi
herhalde hiç.
<laughs> körleşerek
korumayalım. Nazik olmayalım
<laughs> Yani
konuşabiliriz değil mi falan.
mı?
biraz ne aynen birbirimize de nazik olmayalım kardeşim diye böyle iyice
<laughs>
<laughs> Aynen.
pislikleşme.
Bence ondan değil. Bence zaten normalde böyle nazik, naif insanlar olduğumuz için ister istemez insanların karşısına çıkacağımız bilinciyle böyle içimizden geldiği şekilde davranıyoruz diye düşünüyorum.
Yok bence tamamen
<laughs>
Evet tabii ben
sahte bir sahte bir aynen
Acaba rol yaptım herhalde. Neyse özümüze dönelim.
ben takım elbise bile giyerim falan.
sahte bir rol çiziyoruz.
<laughs> Takım elbise giyiyorum ya ben
Hiç.
Kravatını düzeltir misin gözlüklü bey?
öyle.
Biraz şöyle sağ kaymış sanki.
Tabii tabii hemen pardon pardon arkadaşlar hemen düzeltiyorum. Deyip evet dalgamızda goy goyumuzda yaptıysak <laughs> hemen filme geçeyim.
<laughs> Hadi.
Evet, süreyi uzatmaya yönelik hareketler. Evet arkadaşlar, İspanya Kolombiya ortak yapımı bir film konuşacağız bu hafta. La Cara Oculta. İngilizcesi The Hidden Face, Türkçesi de Gizli Oda. Birebir çevirisi de sanırım karanlık yer anlamına geliyor. E, iki bin on bir yapımı, bir saat kırk dakika kadar bir süresi var. E, yönetmenimiz ise Andres Baiz. Filmimizin konusunu da bir anlatayım hemen kısaca. Orkestra şefi bir ana karakterimiz, erkek karakterimiz var. Tasarımcı, anladığım kadarıyla tasarımcı bir kadın karakterimiz var. Aralarında güzel bir aşk hikayesi var ve orkestra şefinin işinden ötürü Kolombiya'ya taşınmaları gerekiyor. Birlikte taşındıktan sonra aralarında bir ufak e, sadakat problemi ya da kaygısı oluşuyor diyeyim. Kadın bunu test etmek istiyor bir şekilde yeni taşındığı Kolombiya'da. Test ederken maalesef aksilikler başına geliyor. Talihsiz olaylar, üzücü hadiseler yaşıyor kadın karakterimiz. Erkeğin çok da <laughs> umurunda değil diyormuş. <laughs> Konu genel itibariyle bu şekilde. İsterseniz hep beraber bir konuşalım bakalım.
Öncelikle bu filmi niye kanalımızda onu bir söylememiz gerekiyor. Ya bazen şey fark ediyoruz. Kanalda aşırı böyle kült film veya eski film, daha üzerine konuşulması gereken filmler gittiğimiz için bazen gerek bizim gerek izleyenlerimizin canının sıkıldığını düşündüğümüz için böyle araya çerezlik diye ifade ettiğimiz filmler atmaya çalışıyoruz. Bunu seçme sebebimiz aslında biraz kanalımızda da yorumladığımız Contratiempo'nun etkisi. Hani o filmi beğenmiştik. Yani en azından izlenebilirlik açısından. Bu filmde de biraz onu bekledim açıkçası. Ama mesela bunu kendi aramızda da konuştuk. Biraz ona göre zayıf. İspanyolların bu gizem olayı güzel. Gizem, gerilim Fena değil. Hani bu tarz bir kendilerine yol çizmişler mi diyeyim artık. Yani bu tarz filmleri başarılı yapıyorlar bence. Film kalitesi olarak bence güzel. Ama işte bunu normal izlediğimde daha çok hoşuma gidebilirdi. Ama bu kanal için izlediğimde çok fazla eksik ve şey gözüme çarpıyor. O biraz can sıkıcı yani. Hani aslında filmden almam gereken keyfi alamadım gibi hissettim. Yoksa film bence çok da şey, yani burada biraz eleştirebiliriz. O anlamda kötü film olduğunu düşünmüyorum. Eğlenceli bir film. Ya eğlenceli derken hani böyle gülüp eğleneceğiniz değil. Film akıcı bir şekilde ilerliyor. Merak konusu var. Daha güzel olabilirmiş ama onu fark ettim izlerken.
İnsanın içerisinde eksik bıraktığı bir şeyler oluyor bence de bu filmin. Ben biraz onun şundan kaynaklandığını düşünüyorum. O filmin yani nüansının, o gizli odanın biraz erken verilmesi gibi bana biraz onu hissettirdi. Gizemi biraz daha korusaymış belki biraz daha böyle beklentiyi yükseltip farklı unsurlar oluşturabilmiş gibi gelmişti. Filmin biraz ortasında doğru böyle bir şey gelince ha tamam buymuş ya falan gibi rehavet gelip insan o gizemin ve derinliğin ya da daha doğrusu çok derin olmamanın farkına varıyor diyeyim yani. Ben de öyle bir izlenim uyandırmıştı. Filmde böyle demiş olduğun gibi kanalımız itibariyle çok derin analizler, çok derin böyle metaforlar, açıklayacağımız unsurlar fazla barınmıyor ben benim de düşüncem itibariyle. Fakat filmin ana unsuru tabii ki ilişkileri masaya yatırması. Kadın erkek ilişkisinin arkasında yatan unsurlar, kadınların nasıl davrandığı, insanların birbirlerini ne kadar zorlaması gerektiği ya da ne kadar sınaması gerektiği, bu sınamanın insana ne kattığı gibi unsurlar barındırıyor ki bence muhtemelen Keklik Bey de belki değinecektir. Gizli odanın bir manası da o şekilde. Kadınların ilişkilerinde hani arkada saklamış oldukları, demlendirdikleri duyguların, düşüncelerini sürekli masaya yatırdıkları bir gizli odaları var ve orada ister istemez bazen sıkışabiliyorlar, kalabiliyorlar, sıkıntı yaşayabiliyorlar ve bunun ceremesini çekiyorlar gibi ben mesaj ve anlam da kendimce hani filmi izlerken çıkarmıştım. Aslında normalde baktığımız zaman Adrian açısından, yani erkeğimiz açısından normal seyreden bir husus var ama ilk, filmin ilk yarısı karakter analizi itibariyle güzel bir hani böyle gerilim verdiği için Adrian sanki gerçekten soğuk bir katilmiş izlenimini hoş bir şekilde vermiş. Bence bu manada yönetmenin başarısı güzellik filmin ilk yarısında diye düşünüyorum aynı zamanda.
Ben de bu hani metaforik anlamda bir içerik yok demiştik ya. Ben de katılıyorum buna ama şöyle bir şey de yapmak istedim, hani güzelleme o kadar şey yapmayayım diye. Sanki toksik ilişki problemi de var gibiydi burada. Kadın kendini istemeden odaya hapsediyor ya, aslında adam diğer kadınlarla flörtöz konuşuyor, işte diğer kadınlara mail ediyor falan. Böyle insanlara belki de mail eden kadınların metaforik anlatısı olabilir gibi geldi. O ev adamsa mesela o odada adamın içindeki o toksiklik gibi olabilir belki. Ee, kadın bunu buna istemeden kendini kaptırıyor ve buradan çıkmaya çalışıyor gibi böyle bir e, anlam çıkartmaya çalıştım. Onun haricinde sizin dediğiniz gibi başarısız olduğu konular da mevcut. Şöyle ki mesela aynı şeyleri iki kez farklı kadınla izledik ve çok gizem unsuru da açıkçası eğer fragmanı izlediyseniz çok gizem unsuru da yok gibiydi bence. Ben fragmanını izledim ve kadının hapsolduğunu falan gösteriyordu. Ha dedim hapsoldu, hapsolacak bilmem ne falan. Ee, Ha yani adamın onu ha, hapsetmesi belki olabilirdi.
Spoiler'ın böylesi.
Onun haricinde herhangi bir gizem yoktu bence izleyici açısından. Ama oyuncu oradaki karakterler açısından tabii gizem vardı. Bu da eksi yönlerden biri diye belirtebilirim.
Metafor konusunda hepimiz aşağı yukarı benzer ama biraz farklı yönlerden yakalamışız. Ben şöyle hissettim. Mesela kız diyordu ya, hayalet mi var bu evde? Hayal, o kızı hayalet gibi görüyordu. Bu şöyle bence, yani sevgililerin, böyle eşlerin geçmişleri işte ne onları ne de eşlerini bırakmayabiliyor. O insanların yaşadıkları böyle bir hayalet gibi insanları izleyip yargılayabiliyor. Ki hani aynanın karşısındaki o odada kapalı kalan insan mesela kadına karşı hep böyle sözler söylüyordu. Eğer bu kaybetmekten korkarsan, onları oradan çıkartmazsan ya onlar orada sonsuza kadar yaşayacak yani ama cesur olup onunla yüzleşirsen hani özgürleşme ihtimali var. Tabii bu filmde uyuşmuyor, orası ayrı konu ama yani onun bir hayalet olarak görülmesi, onun geçmişinden kurtulamaması insanların burada fiziksel olsa da psikolojik anlamda da ilişkilere getirdiği yüklerden biri de bu oluyor ya. O yüzden mesela düzgün ilişkiler yürümüyor. Hep sürekli işte burada da mesela kıskançlık vardı. İşte birbirlerini kıskanma. Tabii ki erkeğin hani aldatma konusu da var zaten. Erkek de o konuda masum değil. İlişkilerin aslında ne kadar sağlıksız olduğunu, yani birçok şeyle uğraşıldığını veya sorunla başa çıkılmaya çalışıldığını ve genelde de başarısız olunduğunu göstermiş. O yönden ya ilişkileri biraz göz önüne sermiş diyeyim. Ben ama şey sevmedim mesela, kız, özellikle kendini hapseden kız ya çok ergen gibi geldi bana. Yani hani şu abi lise muhabbeti gibi, yani işte ben beni ne kadar seviyor diye terk etme muhabbeti falan olur ya. Resmen onu yapıyor. Yani öl- ben ölürsem o benim arkamdan ne hisseder? Ya bilmiyorum. Ondan sonra kendini hapsettikten sonra tabii ki çok zor bir durum. Sevdiğim bir insanı başka biriyle yaşadığını görmek, birlikte olduğunu görmek, hani onları o halde görmek çok üzücü ve psikoloji bozucu olabilir ama psikolojisi o anlamda bozulmuş değil de sadece normal bir kıskançlık sergiler gibi kadına sürekli hakaretler etmesi, şey yapması. Hani mesela durumu öbür taraftan düşündüğünde onun mesela herhangi bir bilgisi yoktu onunla birlikte olurken. Ya o yönden şey kendini kapatan kadının şeylerini çok beğenmedim yani davranışları çok ergence geldi bana.
Bana da evet. Fazla büyütülmüş bir drama gibi geldi bana da. Ben de aynı şeyi hissettim. Hani gereksiz bir test, lüzumsuz bir e, yoğun drama. İki kadın için de aynı şeyi hissettim ben. Yani orada bir kadın hapsolmuş ve sen daha yeni tanıştığın bir adam için orada onu kapalı tutmayı göze alıyorsun mesela. Yani bilmiyorum, direkt aklına polisi aramak.
Onun tek şeyi şuydu.
<laughs>
Yani hani kad- polisle büyük ihtimal eski sevgili zaten. Hani ufak tefek onu belli etmeye çalışmışlar. Ee, orada da diyordu ya işte kendine sonunda zengin birini buldum. Yani zengin bir adam buldu, kaybetmek istemiyor. Onu iki üç cümleden öyle bizim yorumlamamızı istemişler.
Ama altı dediğin gibi aslında çok boş yani. Hani niye öyle bir şey yapsın ki, insan bir korkar ya da şey yapar, yardımcı olmaya çalışır. Ya bir insanı ölüme mahkum etmek bu kadar kolay mı yani? Hani iki taraf için de geçerli mesela. Diğeri de onu bıraktı.
Evet, aynen.
Abi insanlar bu kadar kolay katil olabiliyor mu ya?
Aynen, diğeri de onu bıraktı.
Hı, Zengin koca buldum, o zaman diğerini öldüreyim. <laughs> Gerçekten altyapısı çok güçlü olan bir metin değil mi? Bir yandan da demiş olduğunuz gibi hakikaten çok basit ergenlikteki insanların derin olmayan düşünce davranış yapılarına uygun bir e, senaryo çizmişler. Altyapısı zaten yok dedik çok fazla. Fakat sanki hani bir yandan şunu da belirtiyor, yine bir şeyler çıkartalım illa diyecek olursak, ilişkilerin seyrinde de aynı zamanda tarafların bu ilişkiye yön vermesi anlamında ipler kendi ellerinde. Anahtar senin elindeydi. Oraya girip seyrini değiştirmek ilişkinin senin elindeydi ve sen onu bile bile bunu göz göre göre yani riski aldın. O zaman sonucuna katlanacaksın gibi ben öyle bir sonuç çıkardım aynı zamanda. Yani insan ilişkiler bağlamında değerlendirilebilir ama dediğimiz gibi çok ilmi bir yaklaşım, farklı bir durum gibi hadiseler yok. Biraz demiş olduğunuz gibi belki böyle kısa film olacak bantta bir hikayeyi uzun film çekmenin bir neticesi olarak böyle bir durum olmuş gibi ama bazı ayrıntılar var. Hani işte demiş olduğum gibi ilk başta e, Maestro'yu biraz derin soğuk görüyoruz. Katil olabilir mi olamaz mı şüpheleri, evde bir sıkıntı var mı falan gibi unsurlar var ama Gözde Bey'in de söylemiş olduğu gibi fragmanda bile zaten spoiler <laughs> vererek hani o kapıyı durumu gösteriyor. Bütün heyecanı, gizemi ortadan kaldırıyor. O yüzden de e, çok noktada da bence hani tabiri caizse hata yapmış, böyle kendisini düşürmüş bir film gibi de bir yandan ben de izlenim oluştu.
Ya evet, şöyle mesela gizem konusunu zaten bahsettiğin gibi sırf mesela birkaç hani trailer ya da birkaç bilgi konusu bilgi elde etsem film hakkında zaten filmin her şeyi ortada, o konuda bir gizem kalmıyor elinde. Gerilim konusunda da onu da sırf müziklerle sağlamaya çalışmış. Yani sürekli bir arkaya gerilim müziği koyarak ya filmi gerilim yapamazsın bence. O yönden mesela o da saçmaydı. Biraz yorucuydu. O yüzden filmde çok aslında güzel potansiyel var. Bahsettiğimiz gibi yani hemen ikinci karakteri göstermesi, olayların nasıl gerçekleştiğini göstermesi, gizemi ortadan kaldırmış, bazı şeyleri kolaylaştırmış ve filmin sonu çok saçma bitti. Yani kadın orada hiçbir şey olmamış gibi oturuyor. Diğer kadını hapsetti, erkek terk etti mi gitti, bir şey oldu. Yani bahsettiğim not, notlardan dolayı biraz e, filmde eksik kaldım deyip istiyorsanız notlamaya geçelim.
Aynen. Notlamaya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, İspanya-Kolombiya ortak yapımı Gizli Oda filmini izledik. kırk altı bin kişi puanlamış filmi ve yedi nokta üç vermiş. Metascore ise puanlanmamış.
Ya aslında ben girişte bahsettiğim şeyi söyleyeceğim. Filmde bir sıkıntı yok. E, Filmi bu gözle hani biraz eleştirel gözle bakarsan çok hani kafaya takacağın şeyler olabilir. Ama işte bahsettiğim konular biraz beni etkiledi. Ben o yüzden altı puan veriyorum bu filme.
Film hani Genelde de zaten bizim film listemiz itibariyle arada bir eğlencelik, çerezlik olsun babında almış olduğumuz bir filmde. Evet, seyri var, güzel izlenme itibariyle insanı hafif böyle gerilim babında mutlu edebilecek seyir keyfine sahip bir film diye düşünüyorum ben de. Filmde gerçekten az karakter var. <laughs> Bunu da belirteyim. Normal maestro sahnelerini ve o müzik alanlarını çıkartırsak üç dört kişiyle beraber film çekmişler gibi bir evde. Böyle bir durum var. Filmde bu arada yine e, unutmadan bahsedeceğim Hitler Nazi meselesini de taşımışlar. Evet, bu güzel farklı bir anekdot olmuş yani oraya gelip ondan sonrasında kendisinin bulunması ihtimaline karşı bir Nazi subayının saklanma amacıyla oluşturmuş olduğu bir oda. Burası bence bir noktada güzellik katmış diye düşünüyorum filme ama aynı zamanda sanki onları böyle över tarzdaymış gibi bir durum da var gibi bir hissettim, o ayrı mesele. Onun haricinde filmin hikayesinin çok derin olmadığından bahsettik. Genel itibariyle demiş olduğum gibi böyle bir uzun metraj bir filmi çok çok dolduracak bir altyapıya sahip değildi fakat keyifle izlenebilir. Yani genel olarak da önerebileceğim bir filmdi diyebilirim. Ben filme o yüzden e, genel olarak değerlendirmem itibariyle altı buçuk veriyorum.
Evet, genel itibariyle ben de katılıyorum size. Çok altı dolu değil ve tekrara düşen bir film gibi. Öneri kısmına ben çok senin gibi düşünmediğim için katılmıyorum. Yani çok önermem herhalde bu filmi. Ben beş puan veriyorum.
beş nokta sekiz oldu ortalamamız.
Evet arkadaşlar, bir filmi daha geride bıraktık diyeyim. E, haftaya hangi filmi konuşacağız onu da hemen söyleyelim.
Frankenweenie.
Haftaya o zaman Frankenwenie'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Sanatla kalın efendim.
Görüşmek dileğiyle, arada nefes vermek, sanatı böyle tatlandırmak dileğiyle. Hoşça kalın.